Hazır EK yokken ben burada biraz video çekeyim. Artık zaten kanalımızın adı da değişti. Neydi kanalımızın adı EK?
Çılgın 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 Ertuğrul, çılgın Ertuğrul Sermettin.
Aferin benim oğluma. Evet, artık kanalımızın adı Çılgın Sermettin Ertuğrul. <coughs> Evet EK, ne yapıyoruz bugün?
Babam yeni telefon aldı.
Evet, yeni telefonumuzla ilk videomuzu çekiyoruz. Zaten özellikle de telefonu bu sebepten dolayı aldım. Biraz böyle kamerası iyi olsun diye de daha güzel çıkalım diye.
Babam bunu parayla almadı, Tofaş'tan aldı.
<coughs> Evet, Tofaş'tan aldım bunu. Maaşa bölüyorlar, ayrı bir konu. <laughs>
Ama ben iPhone istedim.
Ha, onu da zamanı gelince baba sana iPhone da alır. Başka şeyler de alır babacığım. Sen rahat ol. Okey mi? Evet.
Salla.
Ben niye sallayayım ya?
Salla. Sallasana.
Ama video çekiyorum.
Salla.
Bu ya na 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 na. <coughs>
Hayırlı olsun baba.
Teşekkür ederim babacığım. İkimize de hayırlı uğurlu olsun babacığım. Biliyorsun ki benim olan senin, senin olan benim. Yani sen ben yok. Ne var? Ne var? Ne var?
Biz var.
Aferin benim oğluma, çak. İşte böyle. İşte bu.
Sallanırken.
Bu öğretiyi de öğrendin ya, bana yeter zaten. Artık biz. Sen, ben yok. <coughs>
Sadece bir. Bakın arkadaşlar.
Aferin lan. Kalkamadın.
Bir.
Vay, aferin. Kalktın. <laughs> Bizim marketçi abi yok gene. Galiba hastalanmış da gelmemiş galiba. Kaç günden beri yok burada.
Galiba korona oldu.
Olabilir. Allah şifalar versin diyoruz. Ona ve tüm hastalara da Allah şifa versin diyoruz, değil mi?
Allah şifa versin sana sonra.
<coughs> Aferin benim oğluma. İşte böyle. Çocukların duası daha güzel olur. Çünkü çocuklar yavaş. Günahsız ağızlardır.
Oh! Allah bana vurdu ya. Ben bunu kamerayı bakalım böyleyken ters çevirebiliyor muyum? Ha, fotoğraf çekebiliyorum. Aa. <coughs> Ters çevirme olayı yok bir anda. Nasıl sallanıyorsun öyle ya?
Ha?
Nasıl sallanıyorsun öyle? <coughs>
Bak arkadaşlar, sen beni bir yer azıcık hızlı salla, ben yavaşlayayım. Bak ne yapıyorum.
Atlayacağım mı?
Ha.
Atlama ama.
Ya, yavaş yavaş ol.
Yavaş atlayacağım. Hadi bakalım o zaman.
Tamam.
Evet. Vay güzel.
Ama ben
<coughs>
burada üstlerinde bunlar yok ya, onlarda ben azıcık hızlı sallayıp atlayabiliyorum.
Aha. Hangilerinde yok?
Burada yok, bu yok, bu yok, bu yok.
Nerede var onlar?
Şeyde var. Yunus elinde var.
Ne?
Yunus eli.
Ha, Yunus teyzenin oradakinde. Anladım. Otur bakalım.
Yunus tane var ya.
<coughs> Okey, tamam.
Orada üç tane var.
<coughs>
Bir tane bebek var.
Bir tane de bebek var.
Bebek sancağı da var. Baba. Ben büyüyünce kendime paten almak istiyorum.
Ben sana biraz daha büyüyünce alırım mı babam? Nasıl olsa kumbaram var. Kumbaranda bayağı para birikti. <coughs> Aslında kumbarandaki parayı alayım, bir tane eve klima alayım. Ne diyorsun?
Hayır.
Neden?
Çünkü ben onunla Ferrari aldım.
Onunla babacım şimdi biz onu o kumbarayı biz doldurarak Ferrari alamayız.
Baba, bu parkı kumlardan yaptırsak.
Ha. O zaman alırız. <coughs>
Peki buraya altından toplasak ne olur?
O zaman alırız.
Peki biterse bu dünyanın sonuna kadar para olsa ne olur?
O zaman para olsa ne olur? Aynı şey gibi olur. Taş gibi olur. Toprak gibi olur. Yani paranın da hiçbir değeri kalmaz. Yani her taraf yapraklar, yerler, taşlar, direkler, her taraf para olsa ne olur? Paranın hiçbir değeri olmaz. Aslında en güzeli biliyor musun?
Ne?
Yani paranın değeri olmaması en güzeli.
Babacığım yani neden? Çünkü insanoğlu ama çünkü insanlar artık paranın şeyi olmuşlar. Uşağı olmuşlar. Paraya böyle para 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 diyorlar. Başka hiçbir şey demiyorlar. Ama paradan daha önemli şeyler var. Mesela ne var?
Ne? Sağlık var.
Bravo. Başka? Başka ne var paradan daha önemli?
Tabii ki var.
Ne?
Oyuncak var.
Oyuncak var. Başka ne var?
Ama doğru oyuncak da parayı bulamıyor.
Paradan daha önemli şeyler var bu hayatta. Parayla satın alamayacağın şeyler vardır bu hayatta. İstediğin kadar parayı ver. <coughs> Bu park kadar kumbaradaki büyük paraları ver. Ferrari alacak kadar, hatta Bugatti alacak kadar parayı ver ama satın alamayacağın bir şey var. Ne o? Ha?
Sevgi var.
Aferin, gel bakalım. Gel bakalım.
Bak elini uzatsana.
Ha.
Şöyle.
Bana şimdi deseler ki sana, biliyorsun ki en pahalı arabalardan biri hangisi?
Bak.
Bana deseler ki 100 tane değil 1000 tane Bugatti vereceğiz. Ertuğrul'u bize ver deseler. Ben vermem. Hatta ve hatta deseler ki size alın 1000 tane Bugatti deseler. Bana Ertuğrul'un parmağını ver deseler. Ben gene vermem. Peki sana 10 tane Bugatti verseler beni değiştirir misin Bugatti ile? Neden?
Şimdi sen benim babam.
Aferin benim oğluma. Gördün mü? Bak kaç tane Bugatti. Aa, akşam oldu. Akşam oldu.
Ben boks yapıyorum.
Ama akşam oldu. Neydi anlaşma?
Bunlar yok.
Ne?
Boks dedim böyle.
İyi de o da vurmak. Akşamları yoktu, gündüzleri var dedin. Sen dedin, ben değil.
Tamam hadi.
Bak gene vurdun.
Hadi.
Kaydırağa mı gidiyorsun? Olacağım babam, olacağım. <coughs> Yavaş yavaş öğreneceksin hepsini. Oğul. Topunu neden vereyim ya?
Ne?
Hadi kay kay. Arkadaşlar geliyor arkadan, kay.
Ya ben sen
<coughs> 3, 4. Bakalım. Kendi rekorunu kırabileceğim mi? 9, 10, 11, 12, 13, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31. Aa, senin rekorun 57 idi. <coughs> 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 15, 16. Hayda.
Çok komik.
Evet. 1, 2, 3. Bekle. Devam et. Devam et. 1 say. 1, 2, 3, 4. 1, 1. Al bakalım sen kaç yapacaksın? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 15, 16, 17, 18, 18. Ver arkadaşa. Hadi. 1, 2, 3, 4. Bir daha. Yaparsın. 1, 2. Ne? Anlamadım.
Bana bir sayı verelim mi?
Verelim tamam. Hadi o zaman. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Oo, 1, 2, 3, 4, 5. 1. Oo, bayağı yaptın sen. Kaç tane verelim sayı? 1000 mi? Tamam hadi. 1, 2, 3, 4, 1000. Al topu, al topu.
Nereden geldi?
Oradan geçti.
İçinden gelmiş onları.
Evet olabilir içinden.
Ağzında.
Evet top ağzından gitmiş olabilir. Bak orada, bak burada, burada. <coughs> Hadi. Ha. Ama oğlum. Hadi. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3.
Baba
<coughs> Dur dur, sıra onda, sıra onda.
bravo yaptı.
Tamam sıra sende işte, onu diyorum. Ona diyorum ben sıra onda diye. Gel. Geç yerine. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 1, 12, 13, 14, 15, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 2, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 47, 48, 49, 50, 51, 2, 53, 54, 55, 56. Lan oğlum 50. Bir tane daha yapamadın mı? Senin rekorun 57 idi. Dur sıra onda. Senin rekorun 57 idi, 56 yaptın.
Hayır.
Bir.
Kendi rekorumu kırdım o zaman.
Kendi rekoruna yaklaştın. 57 idi, 56 yaptın.
Hayır.
Bana bak. Gene vurdun çaktırmadan haberin zannetmedim, zannetme. Görmedim zannetme. Gene çaktırmadan vurdun. Bana. <coughs> Yapma öyle. Neden biliyor musun? Ellerin bir kayarsa direkt sırtının üstüne düşersin. Sırtın çok acır. Kafana vurabilirsin, kafan acır. O yüzden kafanı, ellerini, ayaklarını daha buraya yukarı kaldırmak yok. <coughs> Hadi kay fıstık kay. Arkadaşlar. Yavaş yavaş koşma. Bir dakika gel gel gel, bir şey diyeceğim, gel.
Abi.
Gel. Ne haber? İyi maşallah. Bak şimdi.
Ben de
<coughs> Oynarız. Bir şey diyeceğim ben sana. Merhaba. Adın ne? Ne?
French'lar.
Turay Tuna. Az önce neden benim oğluma vurdun öğrenebilir miyim? Topu almaya gitti diye mi? Ama bak şimdi. Öyle vurma. Ertuğrul gelir misin buraya babacığım? Gel babacığım. <coughs> Gel gel buraya gel Ertuğrul. Ben oraya geç. Bak şimdi. Bu senden biraz büyük değil mi?
Ben de buna.
Bak şimdi. Bak.
Abi ben buna bu.
Bak şimdi. Bana bak bak. Turay. Tunay. Bak şimdi.
Hayır.
Bu senden biraz büyük değil mi? Şimdi bizden büyük birine biz vurmamalıyız.
İkisi bu.
Ama bak şimdi. Bu da çocuk. Yani bazı şeylerde anlamıyor. O da sana vurursa onun eli çok ağır. Senin canın çok acır. O yüzden birbirimize vurmuyoruz, tamam mı? Neden? Senin için. Anladın mı? Çünkü vurursak senin de canın acır. Onun canı acımaz, merak etme. <laughs> Biraz şeydir. Anlaştık mı?
6 yaşıma geldim. 6 yaşıma geldim hemen bayağı güçlendim.
Evet, çok güçlendi. Bana vuruyor ki vur bak.
Ben onda. Abi.
<laughs> Elim acıdı.
Bak babamın kılıfı da bu. Abi sesini.
Ha, evet. Al bakalım.
Babam yeni ben de vuruyor.
Aa! Sen de bayağı güçlüsün ama şey yapmak yok, tamam mı?
Benim babamı da aldı.
Bir daha böyle oynadığımız arkadaşlara vurmak yok.
Benim babamı aldı. Benim babam iki tane aldı.
Anlaştık mı? Neden? Senin için çünkü. Çocuklar da kalkar sana vurursa canın acımasın. Anlaştık mı Tuna?
Bir tane.
Ha?
Bir tane.
Aha, okey. Hadi bakalım.
Farklı oluyor. Çarpmayacağım bir daha lan.
Hadi kalın değil mi?
Ne babacığım?
Ben büyüyünce sen bana telefon yaptıracağım.
Evet babacığım. Senin telefonun evde hazır. Sadece onu yaptıracağım o kadar.
Oha.
<coughs> Senin adın neydi be?
Mahmut Mahmut.
Ha Mahmut. Ama bak o elle oynamak için. Ayağın acır.
Abi sesini.
Aa dur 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 dur. Elle yap bak, sektir böyle bak. Tuna'ya ver. Tuna'ya ver. Tuna'ya bak, göster abiye. Ha öyle. Abi öğret. Öğret bak, bilmiyor. Ver ona.
Bak şey yapacağım.
Tamam bekle. Bekle Ertuğrul. Ver şimdi Mahmut. Mahmut ver bakalım arkadaşa. Yap bakalım.
Bilmiyor.
Ne bilmiyor evet. Öğret. 2, 3, 4, 5, 6. Oo rekora gitti. Aferin.
Ben de onu.
<coughs> 3. Ver bakalım şimdi.
Abi mesela
Dur. Getirdim.
15 tane öyle.
Ne?
Abi bak.
Bekle bekle Mahmut, öyle hep ben hep ben yok. Sırayla. Bak top bunun olduğu halde bile ben kendi oğlumu dahi sıraya sokuyorum.
Aha. Abi. Buraya atsana bak kafana. Abi bak kafana.
Ha.
Hayda.
Elle elle. Ayağın acır oğlum. Ayağın acır diyorum, hala ayakta. Oğlum bilseydik futbol topunu alırdık oğlum evden.
Hadi bende. Anne. Abi bende.
<coughs> Ne?
Tamam. Anne onda.
Onda.
Ha. Oha buna.
Ertuğrul ayakta vurmak yok. Hadi bakalım ben biraz soda içeyim.
Ben de kola.
Hadi bakalım bay bay de.
Bay bay.